Bu dizelerdeki numaralanmış sözcüklerden hangisi isim değildir? Karaçalı, kara ve çalı iki tane ismin birleşiminden oluşmuştur. Karga yine isimdir. Hayal isimdir. Acı isimdir ama saklamak fiiline gelen dık ekinden sonra ismimiz, gördüğümüz gibi fiilimiz dık ekiyle beraber sıfat fiil eki aldı ve artık sıfat oldu. Bu yüzden cevabımız da D şıkkıdır. Bu metindeki altı çizili sözcüklerden kaç tanesi isimdir? Kiminin gözlerine bakarız derken kime bir zamirdir ama kiminin gözleri derken bir tamlama kurduğu için ikisi de isim diyebilirim. Tamlayan ve tamlanan görevinde. Sözlerine derken yine burada bakın çokluk eki aldı, hal eki aldı bir isimdir. İnsan sözcüğü bir isimdir. Yanılgı fiilden isim yapan bir ek aldı, isimleşti. Bu bizim için olmaz. Artık bir fiil kadar da bir edattır. 4 hatta 1, 2, 3, 4, 5 tane ismimiz vardır ve cevabımız D şıkkıdır. Buna göre aşağıdakilerin hangisinde hem somut hem soyut isme örnek vardır? 5 duyu organımızdan en az biriyle algılayabilen varlık ve nesneleri gösteren isimler somut, 5 duyudan hiçbiriyle algılanmayan isimler soyut isimdir. A şıkkına bakıyoruz. Öğretmeni görebiliriz. Somuttur. 5 duyu organlarımız nedir? Görmek, duymak, tatmak, işitmek ve dokunmak. Ama soyut isim yok burada. Başındaki yara iyileşeceğine gittikçe büyümüştü. Soyut olabilecek bir şey yok. Ama burada heyecan kelimesini göremem, duyamam, tadamam, dokunamam, değil mi? Bu bir soyut isimdir. Onun yaşlı kalbine iyi gelmemişti derken yaşlı insanı görebiliriz. Bu da somuttur. Hem soyut hem somut isim vardır. Cevabımız bu yüzden C şıkkıdır. Buna göre aşağıdakilerin hangisinde somut olduğu halde soyut anlam kazanmış bir isim vardır? Türkçe'de somut bir anlam ifade eden sözcükler zaman zaman soyut bir anlam veya durumu karşılamak için kullanılabilir. Buna somutlama denir.
Davranışlarıyla bazen çok komik durumlara düşüyor. Yüreklilere ihtiyacımız var şu son günlerde. Yürek dediğimiz şey aslında kalp anlamında kullanıldığında ben bunu göremem, tadamam, işitemem. Değil mi? Yürek soyuttur ama burada yüreklilere derken yürekli insanlara, cesaretli insanlara demek istediği için burada artık soyut anlam kazanmıştır ve bu yüzden cevabımız da B şıkkı olur. Bu parçadaki numaralanmış sözcüklerle ilgili verilen bilgilerden hangileri yanlıştır? Demiş ki birinci sözcük isim haleki almış birleşik addır. Sonbahar bir isimdir. Haleki almış D'da. Birleşik adımı son ve bahar kelimesi olarak iki kelimeden birleşmiş birleşik isimdir. O zaman bir doğru. İkinci sözcük topluluk adı. Sabahları sözcüğü. Topluluk nedir? Herhangi bir çokluk eki almadan çokluk bildirir. Ordu gibi, sürü gibi. Ama burada larlar eki alarak topluluk olmadığını gördüm. O zaman iki muhakkak şıklarımızda olacak çünkü yanlış. Üçüncü sözcük özel addır demiş. Güneş daha da uzaklarda ovanın doğu sınırını pembe bir şerit gibi çizen Emir Dağları'nı aşmadan uyanırız demiş. Burada üçüncü sözcüğümüz özel isim değil. Büyük olması, büyük harfle başlaması cümlemiz başladığı içindir. O zaman bu da yanlış. Dördüncü sözcük bir tamlamanın tamlayanı demiş. Ovanın sınırı derken bakın tamlayan eki aldı ın. Bu doğrudur. Beşinci sözcük basit addır demiş. Herhangi bir yapım eki almadığı için basit isim. 2 ve 3 yanlıştır. Bu yüzden cevabımız da C şıkkıdır. Aşağıdakilerin hangisinde böyle bir sözcük kullanılmıştır? Alem bu duruma hoş bakmaz. Altı çizili sözcük çoğul eki almadığı halde çoğul anlam taşımaktadır. Millet kendi iradesiyle kendini yönetir. Burada yukarıdaki gibi lerler çoğul eki almadı değil mi yani? Alem kelimesinde olduğu gibi evet. Ama ona rağmen millet tek kişiden oluşmaz. Yukarıdaki gibi ne oldu? Çokluk bildirdi. Yani topluluk ismini anlattı ve burada millet kelimesi topluluk ismi oldu. Cevabımız bu yüzden A şıkkıdır.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde birleşik isim diğerlerinden farklı bir biçimde oluşturulmuştur? Birleşik isimler birden fazla ismin bir araya gelip yeni bir varlığı ya da kavramı karşılayacak şekilde kalıplaşarak oluşturdukları anlam ve şekil bakımından yeni isimlerdir. Türkçe'de anlam kayması, ses kayması ve tür kayması şeklinde birleşik isimler oluşabilir. Şimdi A şıkkında çekyat derken çekyat iki tane fiilden oluştu. Uyur gezer derken uyumak gezmek yine iki fiilden oluştu. Biçmek dövmek yine iki fiille oluştu. E şıkkına baktığımız zaman kapmak ve kaçmak iki fiilden oluştu ama gece kondu derken gece isim, konmak fiil, bir isim bir fiilden oluştuğu için diğerlerinden farklı oldu. Bu yüzden cevabımız da D şıkkıdır. Bu açıklamaya göre aşağıdaki cümlelerde geçen altı çizili isimlerden hangisi diğerlerinden farklıdır? İsimler varlıklara verilişine göre özel isimler ve tür isimleri olarak ikiye ayrılır. Dönülmez akşamın ufkundayız, vakit çok geç derken buradaki ufuk tür ismidir. Balkan şehirlerinde geçmişti bütün çocukluğu. Şehirden bir sürü vardır. O zaman tür ismi. Eğer tek bir tane olursa özel, birden fazla karşılığı olursa tür ismi deriz. Hatıralar gözlerimizden süzülen bir damla yaştır. Yine birden fazla hatıra olabilir, tür ismidir. Menekşe gözlerinde gördüm şefkati vefa ederken birden fazla menekşe var ama deniz bugün çok yorgundu. Çocuk kalbinde fırtınalar koparken derken burada bir tane denizden bahsettiği için özel isim oldu ve diğerlerinden farklıdır. Cevabımız bu yüzden D şıkkıdır. Aşağıdaki altı çizili isimlere gelen çoğul eki hangisine diğerlerinden farklı bir anlam katmıştır? Köktürkler destan hayatı yaşamaktan destanlarını derlemeye vakit bulamamışlardır derken Göktürk ve ailesi soy anlamı taşıyor. Türk milletinin destan şairleri tarafından yazılmış bütün ve büyük bir destanı yok derken burada şairi çoğullaştırdı. Birden fazla şair. Türk devletleri derken yine birden fazla. Yurtlarından derken yine çokluğumuz adetçe fazlalık. Kahramanlar derken yine B'de, C'de, D'de ve E'de adetçe çokluktan bahsediyor. Ama A şıkkında Göktürk ve ailesi soy anlamında taşıdığı için farklı bir anlamı oldu. Bu yüzden cevabımız da A şıkkıdır.
Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde verilen altı çizili sözcük isim değildir? Somut ya da soyut varlıkları, duyguları, durumları, kavramları karşılayan sözcüklere isim denir. Sarı saçlarını hiç durmadan nasıl da savurdu rüzgar? Saç, gördüğümüz gibi mekmak eki getiremiyoruz. Bir varlığı karşılıyor. Dükkanın kapısı derken yine bir varlıktan bahsediyor. Güzel iş, bakın mekmak mastar eki getiremiyorum. İşmek diye bir şey yok. Notmak diye bir şey yok. Ama geçmişi çok hoş hatıralarla dolu bu mekanlarda bir yabancıydı derken evet mekmak getiremiyoruz ama burada hatıra isimdir. Nasıl hatıra? Hoş hatıra. Biz buna sıfat deriz. Buradaki isim değil sıfat oldu. Bu yüzden cevabımız da E şıkkıdır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük somut bir isimdir? Somut isimler beş duyu organımızla algılayamadıklarımızdır. Mesela hüzün sözcüğünü göremem, duyamam, tadamam, dokunamam. Neden kelimesini yine aynı şekilde görüp görebileceğim, duyabileceğim, hissedeceğim bir şey değil. Düşünce yine aynı şekilde. Güzel kelimesi de güzel insan dediğimiz zaman tamam ama cümledeki anlamına bakalım. Güzel gün. Güzel neye göre güzel? Güzelin bir bizde görmesi, duyması, tatması yoktur ama insanları görebiliyoruz, dokunabiliyoruz. O zaman somut isimdir ve cevabımız da C şıkkıdır. Bu cümledeki numaralanmış sözcüklerden hangisi isim değildir? Toplumların derken toplum bir varlığı karşıladı. Bir varlığı, duyguyu, durumu karşılarsa isim olur. Yaşam tarzları derken bakın bir tamlama kurdu. Zaten buradan isim olduğunu gördüm. Tarihleri derken almış olduğular çokluk ekinden anlıyorum. Mizah, mekmak eki getiremedim. Ama önemli bir yere sahip derken yer isim, nasıl yer? Önemli yer derken isme soru sorarsak biz sıfat alırız. O yüzden bu bizim için sıfat oldu, isim olmadı ve bu yüzden cevabımız da E şıkkıdır.